Arkadaşlar, bugün sizlere torkun yönüyle ilgili bir açıklama yapacağım. Genelde torkun yönü çok karıştırılıyor. Bu belki de egzersizlerde verilen yanlış bilgilendirmelerden dolayı. Dengenin iki tane şartı var. Bir tanesi öteleme ile ilgili. Bütün kuvvetlerin toplamını M çarpı A'ya eşitliyoruz, biliyorsunuz. Diğer denge şartımız ise büyük gamma ile gösterdiğimiz tork, bütün torkların toplamına eylemsizlik momenti ve açısal ivmenin çarpımı I çarpı alfaya eşitlemeliyiz. Burada bütün torkların toplamı, burada da bütün kuvvetlerin toplamı gündeme alınmalı. Genelde şu tür sorularda karşılaştığınız zaman bu soruya odaklanıyoruz. Şimdi bu kuvvet deniyor ki bu tarafa doğru döndürüyor saat yönüne. F2 kuvveti saatin dönme yönünün tersi yönüne ve F3 kuvveti de saat yönüne döndürüyor. Dolayısıyla eşitlikte bir yöndekileri şu tarafa yazalım. Bir tanesi de pozitif, diğerini negatif seçiyorsunuz. Diğerini de bu tarafa yazalım. Yani sanki şöylesi bir döndürme, şu okun gösterdiği şekilde veya şu kırmızı okun gösterdiği şekilde bir döndürme torkun yönüymüş gibi. Halbuki torkun yönü bu şekilde değil. Tork şu denklemde gördüğünüz gibi R ile F'nin vektörel çarpımı. Peki bu neden egzersizlerde doğru sonuç veriyor? Çünkü eşitliğin bir tarafında bir tarafa doğru olan yönler, diğerinde de diğer tarafa doğru olan yönleri topladığınız için cebirsel olaraktan sizlere doğru sonuca eriştiriyor. Halbuki doğru tork yönü hesaplamak şu şekilde gördüğünüz gibi. <clears throat> Bakın, her zaman R yer değiştirme vektörünü bizim mihenk noktamızdan kuvvete doğru olan yönde alacağız. Burada R mihenk noktasından F1'e doğru olan yer. Diğerinde R F2'ye doğru. Bunda da origin'dan, şurası origin, F3'e doğru olan yer. O zaman ilk durumda R ile F'yi vektörel çarptığınızda nasıl olacak? Sağ el kuralını kullanaraktan R ile F'yi, R'yi şuraya taşıyabilirsiniz. Ucuca koyacaksınız. R ile F'yi çarptığınızda bir numaralı kuvvetin oluşturduğu tork şu şekilde. Sayfadan içe doğru. 2 numaralı kuvveti oluşturduğu tork, R'yi şuraya taşıyın, bak şu şekilde taşırsanız sayfanın dışına doğru. 3 numaralı tork gene sayfanın içine doğru. Şurada görüyorsunuz. O zaman şurada yerlerine koyduğunuzda gene Dışa doğru olanlar bir tarafta, içe doğru olanlar diğer tarafa yazılınca sanki buradaki saat yönü saatin tersi yönü aynı kapıya çıkıyor. Ama torkun yönü için şu şekildeki kabulleniş yanlış. Kesin kesin yanlış. Torkun yönü bu şekilde R ile F'nin vektörel çarpımı. Bunu görselleştirmek için bir İngiliz anahtarını ele alalım. Bakın burada şu bizim vidamız. Vidanın orijininden kuvvete doğru olan vektör bizim yer değiştirme vektörümüz R vektörü. R ile F'yi vektöre çarptığımız zaman şu mavi kuvvet için R ile F'nin vektörel çarpımı sayfadan dışarı doğru. Torkun yönü dışarıya doğru. Şurada vida üstündeki tork dışarıya doğru. O zaman bu şekilde döndürdüğünüzde vidayı söküyorsunuz. Diğeri ise kırmızı kuvvet. Kırmızı kuvvette durum nedir? R vektörü, F vektörü de yukarı doğru. Burada da tork sayfadan içeriye doğru. O zaman kırmızı kuvvetimiz yönünde bir kuvvet uyguladığınızda vidayı içeriye doğru çakmaktasınız. Bu açıklama torkun yönüyle ilgili bir bilgilendirme sundu size. İnşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.